Mihran'ım,
Teyzem, ne güzel olmuşsun.
sizin için hazırlandık. Ayla göndermiş smokini. Bu akşam onu giyecekmişsin. Hayırdır? Mihran'ım iyi misin?
Bilmem.
Oğlum.
Teyzem benim kafam çok karıştı. Her şey birbirine girdi.
Kim? Ayla.
Yıllardır tanıdığım insan bambaşka birine dönüştü.
E konuş oğlum.
O kadar kolay değil ki.
Allah Allah, ne oluyor Mihran'ım?
Teyzem, bir tarafta kalbin, bir tarafta ailen olsa hangisini seçerdin?
İkisi birden olmuyor mu? Burayı dinleyeceksin oğlum. Ben ne desem boş. Buranın sesini dinleyeceksin.
Sizi üzecek olsa bile.
Biz ancak sen üzülürsen üzülürüz. Ölç, biç ama hesabı burayı da kat.
Teyzem, he, teyzem. E, maskaran var mı?
Yok kızım, e, anneninki sendeydi.
Ya hayır ben verdim. Niye herkes benden biliyor ya?
Annem Sultan.
Mihran oğlum hazır değilsen.
Sen yine genç kız olmuşsun.
Ay hadi oradan. <laughs> Aliye kızım aradı, seni bekliyor.
Seni niye arıyor?
Mihran, ben el miyim? Senin annenim. Akşam yakın yolurak hadi bakayım. Kıymet, hayırdır?
Heh. Hiç teyzesine yakındı biraz.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim ablam, bizi bırak kalbini dinle dedim.
Başka bir laf diyemedin.
Ne diyeydim ablam? Bak sen kalbini dinlemedin, bir ömür mutsuz oldun. Evladın da mı öyle olsun?
Ben kalbimin sesini dinledim. Selma'nın babası engel oldu.
Alo.
Mihran ne oluyor?
Ne oldu Berin?
Çetin Bey aradı.
Konağı almaktan vazgeçmiş.
Na- nasıl anlamadım.
Selma sözleşmeyi imzalamış. İstediğiniz zaman
İşlemlere başlayabiliriz demek için aradım. E, durmamı söyledi.
konağı almak istediğinden emin değilmiş.
Sebep? Sebep söyledi mi?
Hayır, ben de seni bunun için aradım zaten.
Tamam. Tamam anladım.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Yani senin yok. Ama benim var.
Nasıl?
Selma konağı satmasa, yani hisseler onda kalsa, bu davayı etkiler mi?
Konağın tapusu dosyada.
İçinde de oturamıyorsunuz. E, satamadığınızı amcası biliyor.
İşleri zorlaştırır diyorsun.
Hakimin takdirine bağlı. Pedagog da bugün rapor verecek ama...
Leylim'in bugün yaşadıklarından sonra zor.
Anladım. Tamam Berin, haber vereceğim ben sana. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayır, misafirler gelmeye başladı.
Mihran'dan haber var mı?
Daha gelmedi.
E, annesi geldi dedin.
Onları gördüm ama Mihran Bey'i görmedim. Bakayım mı?
Ha, şimdi mi soruyorsun Şebnem?
E Atakan'ım ne ettiniz?
Annem.
Sabah beri konuşacağız, konuşacağız, konuşamadık.
Vallahi Kıymet teyze konuşamadı gerçekten şimdi.
Altan hayırdır senin bu heyecanın?
<laughs> Heyecanlı çünkü anneciğim e, biz bir karar aldık.
Atakan! Atakan ne? Ne? Atakan dur.
Dur Füsun'um abicim bir dur sakin anlatacağım.
Atakan?
<laughs> Teyzeciğim, teyzeciğim dur anlatacağım.
Kızım ne oldu? Ne kararı oğlum?
Bir şey oldu yok anneciğim.
Ne oldu? Ne oldu Atakan?
Ya teyzem bir, bir dakika bana verin ben bir...
Ne oldu? Hasta mısın?
Hayır ne hastalığı ya hasta falan değilim.
Bak ölümü gör.
Ha, ya diyor ölümü görüyor Allah'ım korusun. Ya bak güzel bir şey söyleyeceğim.
Dur annem bir. Varsa bir şey söyle oğlum. Oğlum varsa bir şey söyle.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim bak.
Kötü bir şey mi?
Güzel bir şey. Güzel. Bir, bir, bir sakin ol söyleyeceğim. Anneciğim.
Tamam söyle. Tamam dinliyorum.
Anneciğim biz Altan'la...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aliye Hanım Mihran Bey'e baktı da.
E, Mihran burada.
Biz ulaşamadık.
Annem ara. Ara işte.
Bir dakika çocuğum arıyorum. Arıyor.
Şundan versene bir, birkaç tane.
Yok cevap yok.
Ha Şebnem, ne diyorlar?
Aliye Hanım, Mihran Bey'in otelde olduğunu söylüyorlar ama...
Ama? Nerede?
Onu bilmiyorlar.
Ne demek bilmiyorlar Şebnem?
Aliye, hadi kızım içerisi dolu sizi bekliyorlar.
Ee, tamam babacığım, neredeyse hazırız.
Mihran nerede?
Bulacağız şimdi.
Ne demek bulacağız, gelmedi mi?
Ne demek bilmiyorlar?
Berrin Hanım.
Girebilir miyim?
Tabii ki buyurun. E, buyurun buyurun siz. Ee, oturun isterseniz kahve içer misiniz? Dibek de yapabilirim.
Yok, sağ olun.
İyi misiniz?
Haberler pek iyi değil. Çetin Bey aradı.
Evet.
Konağın sana ait hissesini almaktan vazgeçmiş.
Nasıl, neden?
Bilmiyorum ama Mihran araştıracak. Ee, onunla ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum.
Mihran'la ne ilgisi olabilir anlamadım.
O kadarını ben de anlamadım. Ama tek derdimiz bu değil Selma.
Ne oldu?
Az önce pedagogun raporunu okudum. Leylim'in e, amcasından korktuğunu, onun sevmediğine kanaat getirmiş.
Tamam, bu iyi bir haber.
Evet, bu kısmı iyi.
Diğer kısmı?
Leylim'in bugün geçirdiği tehlikeyi de göz önüne alarak dava bitene kadar sosyal hizmetlere verilmesini uygun bulmuş.
Mihran? Ali nereden bakıyor?
Niye gelinlik giymiş bu ya?